Efsane kaptanımız tesislerimizde genç yıldızımız Arda Güler'le bir araya geldi.
İyi misin? İyi, çok sağ ol.
İkili saha içinde mikrofonlarımıza açıklamalarda bulundu. Alex de Souza öncelikli olarak yeniden Can Baytu tesislerinde olmanın nasıl bir duygu olduğunu anlattı.
Me sinto bastante feliz, né? Sempre bom voltar para cá. E estar aqui dentro é um lugar que eu me sinto muito à vontade.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de burada olduğum için çok mutluyum. Burada olmak her zaman çok güzel. Burada olduğum için çok mutluyum ve çok istekliyim. O burayı az hatırlıyor tabii ki çünkü biz buradan ayrıldığımızda iki yaşındaydı. Tekrardan ona burada neler yaptığını hatırlattım. Çocukken neler yaptığını gösterdim. O da burada olmaktan dolayı çok mutlu.
Efsane kaptanımız daha sonra Fenerbahçe'mizin genç yıldızı Arda Güler'le ilgili görüşlerini mikrofonlarımızla paylaştı.
E fico mais feliz ainda em ver um jovem com, com o potencial que ele tem, podendo estar jogando na equipe principal, mostrando a qualidade dele e que ele siga aí se divertindo bastante como tem feito.
Onu oynarken gördüğüm zaman çok mutlu oluyorum. Özellikle zaten solak oyuncular her zaman çok hoşuma gitmiştir. Onun bu genç yaşında A takımda oynuyor olmasından dolayı daha da mutlu oluyorum. Potansiyelini görüyorum. Onun da bu şekilde yoluna devam etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Arda Güler de idolü olarak gördüğü Alex de Souza ile birlikte olmaktan dolayı çok heyecanlı olduğunu söyledi.
Çok heyecanlıyım yani. Çocukluğumdan beri hep izlediğim kaptanla beraberiz yani. Oğlu da benim fotoğrafımı çekti. Çok duygulandım. Çok değişik hisler yani. Çok heyecanlıyım. Çok güzel bir duygu tabii ki. Dediğin gibi abi gol sevinçleri, belki stillerimiz benziyor. Çünkü ben çocukluğumdan beri çok fazla izledim. Belki hafızama kazındı. Bu yüzden oluyor yani.
Arda Güler'le bir araya geldikten sonra soyunma odamızı ziyaret eden efsane kaptanımız attığı yirmi dokuz golle Alex de Souza'ya ait bir sezonda lig tarihinde en çok gol atan oyuncu rekorunu kıran Enner Valencia ile bir araya geldi.
Eh, lo dije en una, una entrevista antes, no, no quería llegar a, al récord que tenía acá para
Ee, tabii ki de evet, benim için onunla tanışmak, Fenerbahçe efsanesiyle tanışmak büyük bir zevk.
Kaptanımız Alex de Souza yaklaşan Ziraat Türkiye Kupası final maçı için takımımıza başarı dileklerinde bulundu.